Merhaba değerli arkadaşlar. Orta Çağ Felsefesi programına hepiniz hoş geldiniz. Bu programımızda dönemin düşünürlerinden Guillelmus de Ockham ve Nicolaus Cusanus'u ele alacağız ve sizlerle Guillelmus de Ockham'ın yaşamı, yapıtları, Tanrı ve bilgi anlayışı, ahlak anlayışı, Nicolaus Cusanus'un yaşamı, yapıtları, Tanrı ve insan anlayışı konularında bilgiler paylaşacağız. Dilerseniz öncelikle Guillelmus de Ockham'ın yaşamı ve yapıtlarıyla başlayalım. 14. yüzyılın en önemli mantıkçılarından biri olan Ockham, 1285 yılında İngiltere'de dünyaya geldi. 1315 yılında Oxford'daki eğitimini tamamladıktan sonra İncil ve Sententia üzerine dersler verdi. 1347 yılında Münih'te öldü. Ockham, felsefi ve ilahiyat eserlerini 1317-1323 yılları arasında yaşadığı Oxford'da ve 1324-1328 yılları arasında kendini savunmak için bulunduğu Avignon'da yazmıştır. 1330-1347 yılları arasında Münih'te yazdığı eserleri ise polemik ve Papa aleyhtarı politik yazılar oluşturur. Mantık yapıtları arasında en önemlileri Porfirius'un kitabı üzerine açıklama, Yüklemler kitabı üzerine açıklama, bütün mantığın sunmasıdır. Diğer yapıtları arasında ise fizik kitapları hakkında açıklama, kader ve gelecekteki mümkün şeyler ve Tanrı'nın önceden bilmesi hakkında araştırma gibi çalışmaları bulunmaktadır. Ockham'ın Tanrı ve varlık anlayışına baktığımızda ise düşünürün Duns Scotus'un Tanrı'yı mutlak, üstün, yetkin, biricik ve sonsuz şeylerin etkin ve nihai nedeni olarak anladığı yaklaşımına karşıt bir tavır sergilediğini görüyoruz. Ockham'a göre akıl, soyutlama yaparak Tanrı'nın bilgisine ulaşamaz. İnsan aklı bu biçimde özellikler olan bir varlığı algılamak bakımından yetersizdir. Çünkü Tanrı maddi bir nesne değildir ve ona göre Anselmus'un dile getirdiğinin aksine Tanrı vardır önermesi fizik dünyada yaşayan bir insan için açık bir önerme değildir. Bununla birlikte düşünür, Tanrı'ya ilişkin olarak insanda bulunan bir kavramın dolaysız bir şekilde ilahi özü, yani Tanrı'nın özünü değil, fakat onunla ilgili insandaki zihinsel temsilleri içerdiğini düşünmektedir.
Ockham'a göre üretici ya da etkileyici nedenler yerine koruyucu, muhafaza edici nedenler belirlemek, insan düşüncesini daha kolay ikna edici bir yöntemdir. Fizik üzerine sorular eserinde Tanrı'nın koruyucu olması durumunu ortaya koymaktadır. Bir şey üretildikten sonra o şeyin üreticisinin varoluşunu devam ettirmek zorunda olmayışı, Tanrı'nın şeylerin yaratıcısı kavramına kuşkuyla yaklaşmasına sebep olmuştur. Ona göre herhangi bir şey varoluşunu koruma gereği duyuyorsa, bu varoluşu koruyan şeyin her an iş başında olması gerekmektedir. Değerli arkadaşlar, Ockham'ın Tanrı ve varlık anlayışı işte böyle. Şimdi gelin bir de düşünürün bilgi, tümel ve ahlak anlayışına bir göz atalım. Ockham'a göre bilgi ikiye ayrılır. Bileşik bilgi ve bileşik olmayan bilgi. Bileşik bilgi bir önermenin bilgisidir. Bileşik olmayan bilgi ise sezgisel bilgi ve soyutlayıcı bilgi olmak üzere ikiye ayrılır. Duyulanabilir nesnelerin duyular yoluyla tecrübe edilmesi neticesinde bilgi ortaya çıkmaktadır. Bu tecrübe neticesinde bir duyu sezgisi ve algı doğar. Bunu aynı nesneye ilişkin zihinsel bir sezgi izler. Sezgisel bilgi, bireysel şeylerin tecrübeye dayalı ilk bilgisidir. Öte yandan soyutlayıcı bilginin nesnesi de tümel olandır. Ockham'a göre sadece tümel olanların değil, ilkel olanların da soyut bir şekilde bilindiklerine tanıklık edilebilir. Düşünürün tümeller konusundaki yaklaşımı adcılık şeklinde belirlenmektedir. Ockham'a göre terimler üç farklı biçimde olabilirler: Zihinsel, sözlü, yazılı. Ockham'a göre terimler iki ana kısımda değerlendirilebilir. Doğal ya da uzlaşımsal bir şekilde bir nesneyi işaret eden kategorematik terimler, kategorematik terimlerle ilgileri bağlamında belli bir anlama sahip olabilen sünkategorematik terimler. Ockham, dil ve mantık filozofu olarak dilin işlevine ve anlatımına son derece önem vermiş biridir. Açıklamadaki yalınlık ilkesiyle zorunlu kalmadıkça şeylerin sayısında bir artışa gitmemek gerektiğini dile getirir. Aynı konuda yalın ve karmaşık açıklamalarla karşı karşıya kaldığımızda bunlar aynı açıklama düzeyine sahip olduğu sürece daima yalın açıklamaları tercih etmemiz gerektiğini savunan bu yaklaşıma felsefe tarihinde Ockham'ın Usturası adı verilmiştir.
Son olarak düşünüre göre ahlak, aklın ve başka zihinsel koşulların dikte etmesi sonucunda belirlenen iradenin gücüne uygun düşen insani eylem biçimidir. Bu eylem tarzlarının tek amacı iyiliktir. İyilik, herhangi bir şeyin olması gerektiği gibi olmasıdır. Olması gerekeni belirleyen de iradenin kendisidir. Fizik dünyadaki var olan her şey, Tanrı'nın iradesine uygun olarak var olduğundan hem iyidir hem de iyiyi arzulamaktadır. Ockham'a ilişkin olarak anlatacaklarımız bu kadar. Gelin şimdi de Nicolaus Cusanus'un yaşamı ve yapıtlarıyla Tanrı ve insan anlayışı üzerinde duralım. Nicolaus Cusanus, Almanya'da 1401 yılında dünyaya geldi. 1416 yılında Heidelberg Üniversitesi'ne girdi. Daha sonra Köln ve Padua Üniversitelerinde eğitimine devam etti. 1426 yılında rahip olarak tayin edildi. Bundan sonraki birkaç yıl sadece pastoral yapıtlar kaleme aldı. 1450'de kardinal seçildi ve İtalyan Tirollerinde yer alan Brixen'e piskopos tayin edildi. Pek azının yürürlüğe girebildiği birçok reformcu girişime ön ayak oldu. 1464 yılında da öldü. Cusanus'un geride bıraktığı yazılı eserlere baktığımızda ise başlıca eserleri olarak Katolikliğin uyumu hakkında, öğrenilmiş cehalet hakkında ve Tanrı'nın görünüşü hakkında isimli çalışmalarının göze çarptığını görmekteyiz. Şimdi de gelin düşünürün Tanrı ve insan anlayışı konusundaki görüşlerine bir göz atalım. Düşünürün bu konudaki düşünceleri Öğrenilmiş Cehalet Hakkında adlı eserinden hareketle ifade edilebilir. Yapıtındaki ana konu, Tanrı'nın evrendeki varoluşla ilgili ilgisini ve bu ilginin bilinip bilinemeyeceği sorunudur. Cusanus'a göre aklımız bir nesneden ötekine giderek bilgiyi elde etmeye çalışan bir yapıdır ve çelişmezlik ilkesine göre işler. Bu ilke Tanrı'nın bazı sıfatlarını onaylarken bazılarını reddetmektedir. Bu sebeple Tanrı birliği içinde aklımızca kavranılmaz bir varlık olarak kalmaktadır. Bunun için bizde akıl dışında başka bir yeti daha bulunmaktadır. Bu yetiye Cusanus zihin adını verir. Düşünür, zihnin gücü sayesinde ortaya çıkan ve karşıtların çakışması anlamında biçimlenen ilahiyata birleştirici ve bağlayıcı ilahiyat adını vermektedir. İnsanın en önemli özelliği ise hem maddeyi hem organik ve hayvani hayatı hem de akılsallığı kendinde barındırabilmesidir. Bu yüzden insanı mikrokosmosa benzetir. Cusanus'a göre insanın Tanrı'yı tanıması ve zihinselleştirme ne de felsefileştirme vasıtasıyla oluşmaktadır. İnsanın aynı zamanda nihai amacı da olan Tanrı'yı tanıması İsa'nın vahyi aracılığıyla gerçekleşmektedir.
Orta Çağ felsefesi döneminin önemli isimlerinden Guillelmus de Ockham ve Nicolaus Cusanus'u ele aldığımız programımız burada sona erdi. Bu programda sizlerle Guillelmus de Ockham'ın yaşamı, yapıtları, Tanrı ve bilgi anlayışı, ahlak anlayışı, Cusanus'un yaşamı, yapıtları, Tanrı ve insan anlayışı konularında bilgiler paylaştık. Bir sonraki dersimizde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.